Merhabalar arkadaşlar, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Yeni bir bölümümüzün adımı eğitim. Eğitime ben de öncelerden biraz karşıydım ama karşı değildim ama çok fazla ilgilenemiyordum. İşte böyle işler çok iyiydi, fuarlar oluyordu, seminerler oluyordu, ücretli ya da ücretsiz eğitimler oluyordu. Personelim gitmek istiyordu, gönderemiyordum. Bana davetler geliyordu, gidemiyordum. E tabi hayat öyle değil artık arkadaşlar. Hayat değişti. Çünkü günümüzde teknolojiler, eğitimler, bir sürü şey değişmeye başladı. Ve artık işletmeler, odalar, dernekler, bir sürü böyle fuarlar oluşuyor. Eğitim seminerleri oluşuyor. Bunların içinde ücretli olanlar da var, ücretsiz olanlar da var. Mesela biz yakın tarihte, yani tarihini çok hatırlamıyorum ama Eylül ayındayız herhalde, üç beş gün öncesinde e, sevgili oda başkanımız Ayşe Aydın, buradan kendisine selamlar. Kendisini çok seviyorum. Yıllardır sektörümüze hizmet veren bir insan. Ayşe Aydın Bakırköy'de Esnaf Sanatkarlar Odası'nda çok güzel bir eğitim düzenledi. E, eğitimde e, hem makine camiasından hem kozmetik camiasından hem de bu işi bilenlerin, duayenlerin olduğu bir seminer düzenledi. Evet, e, sandalyeler full doldu ama böyle eğitimlere, yani özellikle ücretsiz olan eğitimlere ve işte böyle e, Ayşe Aydın gibi değerli insanların değerli arkadaşlarıyla vermiş olduğu eğitimlere aslında bana bakarsanız yani böyle sıra olması lazım. Yani atıyorum bir partiye eğitim verilip diğer partinin çıkıp diğer partinin girmesi gerekiyor. Belki bazen duyunurluk da az olabiliyor. Belki bazen de duyuyoruz ama müsaitliğimiz yok, gidemiyoruz. Ama benim tavsiyem, rica ediyorum, yani böyle şeyleri duyduğunuz zaman bakın hani çalışanları burada tenzih ediyorum. Bir de çalışmayan camia var. Yani bu işe niyetlenmiş, yapmak istiyor ama işte böyle internetten araştırıyor, evden çıkmadan bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben bunu çok desteklemiyorum. Sizden ricam birazcık dışarı çıkın. Aralık ayında fuar var, Mart ayında fuar var. Ee, yaz döneminde Nisan tarihlerinde Antalya seminerleri var. Ekim tarihinde Antalya seminerleri var ki bu seminerleri bir değil onlarca kişi yapabiliyor. Siz kendinize yakın hissetmiş olduğunuz bir firmayla, bir kuruluşla, e, ne bileyim bir kurumla da yapabilirsiniz. Ama bunları takip etmeniz gerekiyor. Öyle komik fiyatlara Antalya'da seminerler veriliyor ki siz sabah atıyorum kahvaltınızı yapıyorsunuz, öğlen yemeğinizi yiyorsunuz, havuz, deniz, güneşlenme her şey var. Dörtten sonra, beşten sonra eğitimler başlıyor ve bu eğitimlerden sertifika sahibi de olabiliyorsunuz. Almış olduğunuz bu sertifikalar yarın siz işletme açtığınız zaman deskinizin arkasına bunların hepsini asabiliyorsunuz. Astığınız zaman da gelen müşteri veya gelen danışan bunları gördüğünde gurur duyuyor. Diyor ki benim gelmiş olduğum salonda bir sürü başarı belgesi var. Elinizden geldiği kadar bu eğitimlere, bu seminerlere katılım gösterin. Birçok kozmetik firmasının içinde bizim de olduğumuz ve bizim dışımızda olan bütün kozmetik firmalarının birçoğunun eğitim seminerleri düzenleniyor. Hatta eğitim semineri yoksa bile siz o firmadan eğitim talebinde bulunursanız size özel eğitimler bile gerçekleştirebiliyorlar.
Veyahut da online eğitimler de olabiliyor. Biz de firmamızda belli protokollerimize ya da satış ürünlerimize ya da kabin ürünlerimize insanlara bunların satışlarını gerçekleştirdiğimiz zaman İstanbul ya da çevresine ulaşabiliyoruz. Bunları yapabiliyoruz. Ama Malatya'dan, Hakkari'den, Elazığ'dan, Trabzon'dan, Edirne'den, Konya'dan insanlarla da ticaret yapıyoruz. Bunlara da online eğitimler vermeye çalışıyoruz. Ya da diyoruz ki İstanbul'a vakit ayırıp gelebilirseniz bize bir hafta öncesinden bunları belirtin. Biz size özel eğitimler gerçekleştirebiliriz. Bizim kendi şirketimizde hem eğitim salonumuz var hem de akademi salonumuz var. Yani burada size birebir eğitimler vererek sizi donatabiliyoruz. Size vermiş olduğumuz protokolleri, ürünleri sizin anlayabileceğiniz dilde anlatıyoruz. Gerekirse bunları videolandırıp sizlere gönderebiliyoruz. Eğitim sürecine başladınız, siz bir esnaf değilsiniz, daha bir işletmeniz yok. Bütün eğitim süreçlerinizi video kaydına alın. İş yerinizi açtığınız zaman bu işlemleri kullanabilirsiniz. Lütfen sadece akademide bir güzellik uzmanı sertifikası ya da bir estetisyenlik sertifikası ya da almış olduğunuz bir makinenin sertifikasıyla hayatınıza devam etmeyin. Arkadaşlar yenilikler bitmiyor. Yani ben kozmetik işiyle, makine işiyle uğraşıyorum. Sizin şu anda kullanmış olduğunuz makineler ve kozmetik ürünlerin biz iki sene sonra kullanacağınız ürünleri ya da makinelerin şu an argelerini yapıyoruz. Argeler sürekli devam ediyor ama bunları sırasıyla biz size göndermeye, sunmaya devam ediyoruz. Ve bu sadece bizim firmamız için değil, Türkiye'de ya da dünyada bulunan bütün şirketler önümüzdeki iki yılın argelerini şu an bitirdi, hazırladı ve buna devam ediyorlar. Ama siz bu süreçleri takip etmek amacıyla lütfen bu eğitimlere, seminerlere, online eğitimlere, dijital eğitimlere lütfen önem gösterin. Sadece kaba tabirle konuşacağım, altı bin beş yüz lira verdim ya da on iki bin lira verdim bir güzellik uzmanı sertifikası almakla bu mesleği icra etmek arasında çok ciddi bir fark var. O yüzden eğitimlerinizi teoride de alın, fizikselde de alın, bilgide de alın, sınavda da alın. Lütfen eğitim, donatın. Eğitiminiz, donatımınız bittikten sonra iş yeri açmaya karar verin. Birçok insanda hani bir lazerin aplikatörünü eline aldığında veya bir cilt bakımı yaptığında, filmatörü kullandığında, high frekansta verdiğinde, bir maske yaptığında, bir peeling uyguladığında güneş kremini sür, kaldır, olay bitmiştir. Hala bakıyorum ki günümüzde eğitim, eğitimlerin içinde bile cilt bakımı sadece cilt üzerinden veriliyor. Arkadaşlar cilt dekolte üzerinden, yani dekolte ile birlikte yapılması gereken bir işlemdir. Boyuna mutlaka işlem yapılması gerekiyor. Sen benim cildimi pırıl pırıl yaptın ama boynum iyi değil. Ben dekoltemi kullanan bir insansam eğer dekoltem iyi görünmüyorsa bu doğru bir işlem olmayacaktır. Günümüzde hali hazırda devam eden artık vücut bakımları var. Sürekli anlattığım bir masaj var. El masajları, yüz masajları, vücut masajları uzman estetisyen tarafından bilinmesi gerekiyor. Uzman estetisyenliğe bazen de personel sıkıntısı yaşadığımız için Belgesi olmayan, ehliyeti olmayan, ruhsatı olmayan kişiler de bu işlemi yapıyorlar. Güzel başarı elde ediyorlar ama başarı elde, elde ettikten sonra belge sahibi olmuyorlar. Bazı yerlere gidiyorum, e, diyor ki güzellik uzmanıyla görüşmem var. Diyorum ki ben de burada bulunsam sorun olur mu? Hayır, lütfen siz de olun diyor. Geliyor hanımefendi pırıl pırıl, eli ayağı çok düzgün, on numara bir insan. Soruyor işletmeci, neler yapıyorsunuz? Diyor ki ben lazer epilasyon yapabiliyorum. Başka? Bu kadar. Ya arkadaşlar, lazer epilasyon yapmakla güzellik uzmanı olmak arasında dağlar kadar fark var. O yüzden yani bir güzellik uzmanı olabilmen için cildi iyi tanımanız lazım. Cildin anatomisini iyi bilmeniz lazım. Kılın anatomisini iyi bilmeniz lazım. Kullandığınız makineleri iyi bilmeniz lazım. Zaten güzel güzellik uzmanı, iyi bir donatımda olan estetisyenle sadece ben cilt bakımı yapabiliyorum veya ben sadece lazer epilasyon yapabiliyorumun arasında ciddi bir ehliyet farkı vardır. Bazı uzmanlar işini dört dörtlük iyi yaparken otuz beş bin lira maaş alırken diğeri birçok işlemin sertifikasını almış ama teoride hiçbir şey bilmiyor. Fizikselde sadece lazer epilasyon yapmayı bile bilirken sadece günümüz şartlarında on yedi bin lira maaşla bu görevi yapmaya devam ediyor. Bence bir güzellik uzmanının on yedi bin liraya güzellik uzmanlığı yapması doğru bir işlem değil. Çünkü hem fiziksel bir işlem var, hem yoruluyor, hem bilgisini kullanıyor ama çok az bilgiyle de insanlar fazla maaş vermiyorlar. Lütfen rica ediyorum, biraz bilgimizi arttıralım. Her şeyi yapmak zorunda değil. Bazı işletmeciler siz her şeyi bilseniz de sizi sadece cilt üzerinde kullanıyorlar. Size her işlemi yaptırmıyorlar. O yüzden eğitelim, eğitilelim, donanımımız olsun, sertifikamız olsun ve bu işlemleri yaptığımız hünerleri parmaklarımızla ve ağzımızla karşı tarafa bildirelim. Yani bu konuya lütfen ehemmiyet gösterelim. Ben burada işletmecilere de, bu işi yapmak isteyenlere de önerim. Arkadaşlar eğitiminizi dibine kadar alın. Artık bilgi patlamasını yaşayın. Daha sonra güzellikmerkezi açın ya da daha sonrasında bir güzellik salonuna bir güzellik uzmanı olarak işbaşı yapmanızı tavsiye ediyorum. Güzellik uzmanı olacaklar ya da iş yeri açacaklar. Etrafınızda böyle insanlar varsa videomuzu paylaşmayı ihmal etmeyin. Bilgi paylaştıkça güzeldir. Ne kadar paylaşırsanız o kadar artacak ve değer kazanacaktır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ya da beğenmediyseniz dislike atmayı, abone olma konusunda çok baskı yapmıyorum ama böyle şevkimiz de artıyor. Biz küçük bir kanaldık. iki yüz aboneyle başlamıştık. Şu an altı yüz abonelerde hareket ediyoruz. İnşallah biz binleri ya da yüz binleri olmayı gayretle bekliyoruz. Vakit ayırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar. İnşallah meslektaş olduğumuzda görüşmek dileğiyle.